Merhaba, 12 Temmuz'da Güneş Kuzey Ay düğümüyle üçgen, Güney Ay düğümüyle sekstil açısını kesinleştiriyor. Daha şanslı ve hareketli hissettiğimiz zamanlar, olumlu enerjiler söz konusu. Hayattaki hedeflerimiz, amaçlarımız, isteklerimize doğru yol alırken belki desteklendiğimizi hissediyoruz, daha şanslı hissediyoruz. Kimlik, ego ifademiz, belki kendimizi gerçekleştirmek anlamında amaçlarımıza daha rahat ilerlediğimizi fark edebiliriz. Öte yandan bir birey olarak, kimlik olarak daha görünür olmak, aslında o onayı almak sanki daha kolay her zamankinden. Böyle olumlu, güzel enerjilerin aktığı bir zaman ve aynı gün aslına bakarsanız Satürn de durağan hale geçiyor 12 Temmuz'da. 2 gün boyunca durağan 14'üne kadar ve 14'ünden sonra da retro Kasım ayına kadar o şekilde. Tabii yavaş hareket eden gezegenlerin retroları bir Merkür retrosu gibi, örneğin bir iç gezegen retrosu gibi çok bariz etkilerini görmeyiz. Ama tabii Satürn retrosu ne yapar? İşte önümüzdeki birkaç ay boyunca daha enerjileri içselleştirir. Belki o disiplin ve sorumluluk duygusu gibi konular, iş, güç vesaire bunlarla ilgili konuları dış dünyadan çok daha böyle içsel olarak belki deneyimlediğimiz, o anlamda enerjilerin içe döndüğü zamanlar olabilir. Sorumluluklarımız, işimiz, gücümüz, disiplin duygumuz vesaire gibi buralarda daha böyle baskıyı üzerimizde hissediyor olabiliriz. Daha sanki bir şeylere daha fazla uğraşmamız, somutlaştırmak için gerekiyormuş gibi hissedebiliriz. Bir takım engeller ve bir şeyler daha geç oluyormuş gibi hissetmeler belki biraz daha artabilir. Evet, bu şekilde enerjiler çalışacaktır. Çalışmasını bekleriz. Sevgiler.